Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hiç vakit kaybetmeyelim. İlk sorumuza başlayalım. Ne diyor sorumuzda? İpek yoluna hakim olmak için Bizans ve Sasanilerle ayrı dönemlerde ittifak kuran Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki İpek yoluna hakim olmak için Bizans ve Sasanilerle birlikte ayrı ittifaklar kuran Türk devletimiz kimdir? Göktürk devletidir. Göktürkler Mukan Kağan zamanında ülkenin batısını yöneten İstemi Yabgu, İpek yolunun kontrolü için Akun devletine karşı ne yapacak? Sasanilerle birlikte ittifak, işbirliği kurmuş olacak. Akun devletinin yıkılmasından sonra ise bir süre sonra Sasanilere karşı ne yapacak bu sefer? Bizans ile işbirliği yapmış olacak. Burada doğru cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Maveraünnehir görüşmeleri hangi devletler arasında yapılmıştır? Değerli dostlar, Maveraünnehir görüşmeleri Karahanlar ile Gazneliler arasında yapılan bir görüşmedir. Yeni bir güç olarak ortaya çıkıyor. Kim çıkıyor? Selçuklu değerli arkadaşlarım. Selçuklara karşı önlem alınmak isteniyor bu iki devlet tarafından ve değerli dostlarım Maveraünnehir görüşmeleri yapılmış oluyor bu şekilde. Doğru cevabımız E şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Anadolu Selçuklarında ülke topraklarının kayıt defterlerini tutan, has ve ikta topraklarını düzenleyen divan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, doğru cevabımız nedir? Pervane divandır. Başkanına ne diyoruz biz? Pervaneci diyoruz. Pervane divanı arazi defterlerindeki has ve dirliklerle ilgili kararları düzenlemekle görevliydi. Burada doğru cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Divanı inşa nedir? Divanı inşa devletin iç ve dış değerli arkadaşlarım yazışmalarının düzenlenmesinden sorumluydu. Divanı istifa neydi? Divanı istifa devletin mali işlerinin, buraya yazıyorum, mali işlerinin yürütülmesinden, denetlenmesinden sorumlu divandı. Divanı arz nedir? Değerli arkadaşlarım, adı üstünde erkek arkadaşlar daha iyi bilir. Bir konu olduğunda komutana ne yaparız? Arz ederiz. Oradan aklımıza gelsin. Ordunun ihtiyaçlarına cevap veren devletin savunma ile ilgili işlerinin yürütüldüğü divandır. Divanı arz. Divanı işraf nedir? Divanı işraf ise askeri ve adli işler dışındaki denetlemeden sorumlu divandı. Burada doğru cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen.
Ne diyor sorumuzda? Osmanlı Devleti'nde yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi kuruluş döneminde gerçekleşmiştir sorusu yöneltilmiş. Baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, Babı Meşihat Dairesi'nin kurulması dağılma döneminde gerçekleşmiştir. O yüzden bunu alamıyoruz. Kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi kim dönemindeydi? Gerileme döneminde değerli arkadaşlarım, sürekli hale getirilmesi 1. Mahmut döneminde. 1. Mahmut döneminde 1740 tarihinde olmuş olacak. Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması 1. Murat zamanında kuruluyor. Ve ilk Rumeli Beylerbeyimiz ise kimdir? Lala Şahin Paşa'dır. 1. Murat değerli arkadaşlarım kimin döneminde? Yani kuruluş hangi dönemde? Kuruluş döneminde değerli arkadaşlarım. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Kabine sistemine geçilmesi değerli arkadaşlarım dağılma döneminde. Ekber ve Erşet kuralının getirilmesi duraklama döneminde 1. Ahmet zamanında olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Ne diyor sorumuzda? Aşağıdakilerden hangisi 1453'te İstanbul'un Osmanlı Devleti tarafından fethedilmesinin sonuçlarından biri değildir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, 1453 İstanbul'un fethinden sonra yaşanan gelişmeler, yani sonuçları nelerdir? Birincisi, Osmanlı Devleti artık kuruluş dönemini tamamlayacak, yükselme dönemine girmiş olacak. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlanmış olacak bu dönemde. Osmanlı Devleti imparatorluk, yani çok uluslu bir devlet haline gelecek. Başkent ne olacak? Edirne'den İstanbul'a taşınmış olacak. Bu dönemde Karadeniz ticaret yolunun denetimi, yani İpek Yolu Osmanlı'nın eline geçmeye başlayacak. Osmanlı'nın merkezi otoritesi güçlenmiş olacak bu dönemde. Değerli arkadaşlarım, bu durum bundan sonraki süreçte coğrafi keşiflere ortam hazırlanmış olacak. Daha önce bahsettiğimiz üzere İpek Yolu'nun denetim altına alınması yine bu dönemde gerçekleşecek. Batı Roma İmparatorluğu değerli arkadaşlarım parçalanması yanlış cevabımız olacak. Çünkü Bizans Doğu Roma İmparatorluğu'dur. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı. Değerli arkadaşlarım, Orta Çağ kapanıp yeni çağ başlayacak. Rönesans hareketlerine ortam hazırlanmış olacak değerli dostlar. Burada doğru cevabımız C şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Esnaf Teşkilatı olan loncalarla ilgili doğru bir bilgi değildir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, baktığımız zaman loncalarda Müslüman olmayanlar da üye olmuştur. Bilgimiz nedir? Doğrudur. Üretilen malın kalitesi kontrol edilmiştir. Esnafı devlet mültezimler aracıyla denetlemiştir. Bilgimiz yanlıştır. Mültezimler İltizam sisteminde devlete peşin para ödedikten sonra salyaneli eyaletlerin vergilerini toplayan kişilerdir. Mültezimlerin esnaf denetleme gibi bir görevi yoktur değerli dostlarım. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı. Çarşı ve pazar esnafını ve lonca teşkilatlarını muhtesipler devlet adına denetlemiş oluyor. Burada mültezimler değil, muhtesipler değerli dostlarım. Mühtesipler olmuş olacak. Yöneticilerine ketüda deniliyor. Doğru. Mesleğe ilk başlayan kişiye çırak denilmiştir. Bu bilgimiz de doğru. Yedinci sorumuza bakalım hemen. Yedinci sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde üst düzey devlet memurları dışındaki memurların atama, maaş ve özlük işlerini yürüten kalem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Değerli arkadaşlarım, üst düzey devlet memurları dışındaki memurların atama, maaş ve özlük işlerini yürüten kalemimiz neydi? Rus kalemiydi. Burada doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Beylikçi kalemi nedir? Değerli arkadaşlarım, beylikçi kalemi Divan-ı Hümayun kararlarını Mühimme Defteri adı verilen divan defterine yazmakla görevli bir kalemdi. Tahvil kalemi nedir? Bu da üst düzey devlet memurlarının özlük işlerini yürüten, devlet topraklarının tımar ve zeametlerinin kayıtlarını tutan memur grubuydu. Ruznamçe kalemi nedir? Bu da devletin tüm gelirlerini kaydeder ve hazinenin ayrıntılı günlük kayıtlarını tutarlardı. Değerli arkadaşlarım, Ruz zaten gün demek. Amedi kalemi nedir? Amedi kalemi ise Vezir-i Azam'ın padişahın yabancı ülkelere göndereceği yazıların müsveddesini hazırlayan kalemdi. Burada doğru şıkkımız C şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyıla kadar yönetim merkezi aşağıdaki saraylardan hangisi olmuştur diyor. Değerli arkadaşlarım, 19. yüzyıla kadar yönetim merkezi neresiydi? Topkapı Sarayı'ydı. Burada doğru cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Topkapı Sarayı biliyorsunuz ki Fatih döneminde yapılıyor. Osmanlı Devleti'nde en uzun süre hizmet eden saraydır. Beylerbeyi, Dolmabahçe, Yıldız ve Çırağan sarayları da 19. yüzyılda yapılmıştır. Bu saraylarda Batı mimarisinin etkisi söz konusudur. 9. sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nde yukarıdakilerden hangilerinin varlığı hayır kurumları olduğuna kanıttır? Bakalım. Darülfünun'u vermiş, Darülhendese'yi vermiş, Darül Aceze'yi vermiş. Değerli arkadaşlarım, Darülfünun nedir? Yüksek Öğretim Kurumu'dur, üniversitedir. Darülhendese nedir? Askeri Mühendis Okulu'dur. Darül Aceze nedir? Değerli dostlar, din, mezhep değerli arkadaşlarım, dil, ırk, sınıf farkı gözetmeksizin bakıma muhtaç, kimsesiz, yaşlı ve insan ve sakat insanlara, sokağa terk edilmiş 0-6 yaş arası çocuklara ücretsiz olarak her türlü ihtiyaçları karşılanarak barınılan bir yerdi Darül Aceze. Burada doğru cevabımız 3 olmuş olacak. Yani B şıkkı.
Bir diğer sorumuza, 10. sorumuza bakalım. Ne diyor? 17. yüzyılda Osmanlı Devleti aşağıdaki devletlerden hangisiyle herhangi bir savaş yapmamıştır? Değerli arkadaşlarım, 17. yüzyılı biz ne diye kodluyorduk? Varil diye kodluyorduk savaştığımız devletleri. Burada baktığımız zaman iki tane İ harfi var. Bunu mecbur bilmemiz lazım. Değerli dostlarım, Venedik, Avusturya, Rusya, İran ve Lehistan değerli arkadaşlarım. Ancak İngiltere yoktur. Burada doğru cevabımız A şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri Lale Devri'nde Osmanlı Devleti'nde yapılan yenilikler arasında yer almaktadır sorusu yöneltilmiş. Bakalım, Tulumbacılar Ocağı'nın kurulması, Avrupa'da daimi elçiliklerin açılması, ilk özel Türk matbaasının açılması. Değerli arkadaşlar, Tulumbacılar dediğimiz itfaiye yani ocağının kurulması ve ilk Türk özel matbaasının açılması Lale Devri'ndedir. Ancak ilk daimi elçiliklerin açılması 3. Selim dönemindedir. Lale Devri'nin padişahı kimdi değerli arkadaşlarım? 3. Ahmet'ti. 3. Ahmet. 3. Ahmet döneminde değerli dostlarım geçici elçilikler açılmıştır. Daimi yani kalıcı elçilikler ise 3. Selim döneminde açılmıştır. Burada doğru şıkkımız ne olacak? 1 ve 3 olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 19. yüzyılda Süveyş Kanalı'nın açılmasının Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerinden biridir? Süveyş Kanalı biliyorsunuz ki 1869'da Mısır topraklarında açılmış bir kanaldır. Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlar. Değerli dostlarım, Süveyş Kanalı. Temelleri Osmanlı İmparatorluğu tarafından atılıyor. Baharat yolunun ve Akdeniz ticaretinin canlandırılması sağlanmış oluyor. Birinci Dünya Savaşı'nda biliyorsunuz ki değerli arkadaşlarım, kanal dediğimiz yani Süveyş cephesi Almanya'nın isteği üzerine açılmıştır. Buradaki baktığımız zaman Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerinden birine baktığımız zaman Divan-ı Düyun-u Umumi İdaresi'nin kurulmasıyla bilgisi yok. Mısır'ın stratejik açıdan öneminin artmasıyla bir ilgisi vardır. Burada doğru cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Akdeniz ticaretinin önemini kaybetmesi yok. Hazineyi rahatlatmak amacıyla ilk kez dış borçlanmaya gidilmesi, esnaf senetlerinin uygulanması, bunlarla bir ilgisi yok. Doğru cevabımız B şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Türk halkı yukarıdaki haklarından hangilerini ilk kez 2. Meşrutiyet döneminde elde etmiştir sorusu yöneltilmiş. 2. Meşrutiyet dönemi 1908 tarihindedir değerli arkadaşlar.
Baktığımız zaman siyasi parti ve cemiyet kurma, memur olabilme, tarım kredisinden yararlanma şıklarını vermişler. Türk halkı değerli dostlar siyasi parti ve cemiyet kurma hakkını ilk kez ikinci meşrutiyetle birlikte ne yapacak? Elde etmiş olacak. Tarım kredisinden yararlanma hakkı ne zamandı? Tanzimat döneminde. Tanzimat döneminde. Memur olma hakkı Müslümanlar için her zaman vardı zaten. Gayrimüslimler için ise ıslahat fermanıyla birlikte olmuş olacak. Burada doğru şıkkımız nedir? A şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden biri değildir? Sorusu yöneltilmiş. Bu dönemde devletler arası bloklaşmalar meydana geliyor değerli arkadaşlar. İtilaf ve ittifak devletleri oluşacak. Silahlanma yarışı var bu dönemde. Mandaterlik anlayışının uygulanması değerli arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden değildir, sonuçlarından biridir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Biz diğerlerine de bakalım. Ham madde ve pazar arayışı var değerli dostlar. Almanya ve Fransa arasındaki Alsas-Lorraine sorunu da Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında. Bir diğer sorumuza bakalım. Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yarı resmi yayın organı haline gelen gazete aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, 1920 yılından itibaren çıkarılmaya başlanan Hakimiyet-i Milliye gazetesi nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yarı resmi yayın organıdır. Ayrıca Mustafa Kemal Hakimiyet-i Milliye gazetesi için ne demiştir? Benim gazetem. Benim gazetem demiştir Mustafa Kemal Atatürk. Burada doğru cevabımız A seçeneği olmuş olacak. İrade-i Milliye gazetesi değerli arkadaşlarım Sivas'ta Sivas Kongresi sırasında çıkarılmıştır. İkdam yararlı bir gazetedir. Aydede ve Peyam-ı Sabah'ta bunlar da milli mücadele karşıtı yayın yapan zararlı gazeteler arasında yer almaktadır. Bir diğer sorumuza, 16. sorumuza bakalım. Ne diyor? İtilaf Devletleri'nin Sakarya Savaşı'ndan sonra 22 Mart 1922'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne barış önerisinde bulunmalarının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar, İtilaf Devletleri'nin Sakarya Savaşı'ndan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne barış önerisinde bulunmasının amacı Sakarya Savaşı'nda yenilen Yunan ordusuna zaman kazandırmaktır. Ancak barış teklifi olarak Sevr Antlaşması getirildiği için Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu kabul etmemiştir. Burada doğru cevabımız nedir? B seçeneği olmuş olacak.
Bir diğer sorumuza bakalım hemen. <clears throat> Milli mücadele sırasında aşağıdaki anlaşmalardan hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 1920'de imzalanmıştır sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlar, Ankara, Ukrayna ile dostluk, Afganistan ile dostluk ve Moskova anlaşmaları, bu dördü hangi tarihte? 1921 senesinde. Ancak Ermenistan ile imzaladığımız Gümrü Anlaşması hangi tarihtedir? 1920 senesindedir. Burada doğru şıkkımız C şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkartılan aşağıdaki ayaklanmalardan hangisi Merkez Ordusu tarafından bastırılmıştır sorusu yöneltilmiş. Değerli dostlar, Kurtuluş Savaşı sırasında Sivas'ta kurulan Merkez Ordusu'nun komutanlığını kim yapıyordu? Nurettin Paşa. Nurettin Paşa yapıyordu. Bu ordu Pontus Rum ve Koçgiri değerli arkadaşlarım isyanlarını bastırmıştır. Ne zaman bastırıyor bu isyanları? İkinci İnönü. İkinci İnönü Savaşı sırasında. Bakın bunu unutmayalım asla. İkinci İnönü Savaşı sırasında Koçgiri isyanını bastırmış olacak. Bir diğer sorumuza bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi Lozan Konferansı'nda tartışılan konulardan biri değildir sorusu yöneltilmiş. Bakalım, yabancı okulları vermiş, Doğu sınırını vermiş, Yunanistan sınırını, dış borçları ve savaş tazminatını vermiş. Değerli dostlar, Doğu sınırı dediğimiz Kafkasya sınırı Lozan Antlaşması'ndan önce zaten Gümrü, Batum, Moskova ve Kars Antlaşmaları ile belirleniyor ve Lozan Konferansı'nda tartışılmıyor bir daha. O yüzden burada doğru şıkkımız B şıkkı Doğu sınırı olmuş olacak. Londra Konferansı'nda tartışılan konular arasında Fransa ile yabancı okullar sorunu, Yunanistan sınırı, yine Fransa ile dış borçlar değerli arkadaşlarım, savaş tazminatı gibi konular yer almıştır. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki eğitim kurumlarından hangisi Atatürk döneminde açılmamıştır? Gazi Eğitim Enstitüsü, Halk Evleri, İstanbul Üniversitesi, Millet Mektepleri, Türk Ocaklarını vermiş. Değerli dostlarım, buradaki Türk Ocakları ne zaman açılıyordu? 1912 senesinde açılmıştır. Ancak diğerleri değerli arkadaşlarım A, B, C ve D şıklarındaki kurumlar Atatürk döneminde açılan eğitim kurumları arasında yer almaktadır. Bir diğer sorumuza bakalım. Anıtkabir'in yapımında yukarıdaki mimarlardan hangileri etkili olmuştur sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, Orhan Arda ve Emin Onat bunlar Anıtkabir'in değerli arkadaşlarım mimarları arasında yer almaktadır. Mimar Kemalettin Bey ise Gazi Eğitim Enstitüsü'nün yapımında etkili olmuş bir kişidir. Burada doğru cevabımız nedir? 2 ve 3 olmuş olacak. Bir diğer sorumuza, 22. sorumuza bakalım.
Ne diyor? Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisiyle yakından ilgilidir? Eğitim ve sağlık hizmetlerinde fırsat eşitliğinin sağlanması, sosyal devlet anlayışının geliştirilmesi, bunlar nedir? Değerli arkadaşlarım, halkçılık ilkesiyle yakından ilgilidir. Eğitim ve sağlık hizmetlerinde fırsat eşitliğinin sağlanması ile sosyal devlet anlayışının geliştirilmesi halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Halkçılık ilkesi neydi? Ulusal egemenliği ön plana tutar ve demokrasiyi benimser. Devlet vatandaşın refah ve mutluluğunu sağlar, amaçlar. Vatandaşlar arasında iş bölümü ve dayanışmayı öngörür. Ulusun devlet hizmetlerinden eşit bir şekilde ne yapar? Yararlanmasını sağlar. O yüzden burada doğru şıkkımız E şıkkı. Bir diğer sorumuza bakalım. Millet egemenliğine dayalı rejime karşı bir tepki niteliğinde olan yukarıdaki gelişmelerden hangileri Cumhuriyet'in ilanından sonra gerçekleşmiştir? Sorusu yöneltilmiş. Değerli arkadaşlarım, İzmir'de Atatürk'e suikast girişimi, Menemen olayı, Şeyh Said isyanı, değerli arkadaşlarım, bunlar Cumhuriyet'in ilanından sonradır. İzmir'de Atatürk'e suikast girişimi değerli arkadaşlarım 1926 senesinde gerçekleşmiştir. Menemen olayı 1930 senesinde, Şeyh Said isyanı ise 1925 senesinde gerçekleşmiş olaylardır. Cumhuriyet'in ilanı da zaten biliyorsunuz ki 29 Ekim 1923 tarihindedir. O yüzden burada bütün değerli arkadaşlarım şıklarımız doğru. Cevabımız E seçeneği. Bir diğer sorumuza bakalım. Atatürk döneminde Türk hakimiyetinin sağlandığı boğazların stratejik öneminin günümüzde daha da artmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi olduğu savunulamaz sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Kafkaslar'daki devletler arasında sınır sorunlarının yaşanması, Milletler Cemiyeti'nin dağılması, Boğazların batıya açılan en önemli kapı olma özelliğini koruması, eski Doğu bloğu ülkelerinin batı ile ilişkilerinin yoğunlaşmaya başlaması, Rusya Federasyonu Kafkas devletleri üzerindeki etkinliğini korumaya çalışması. Değerli arkadaşlar, Boğazların stratejik önemi günümüzde daha da çok artmıştır. Biliyorsunuz ki şu an Rusya ile Ukrayna arasında bir gerilim söz konusu. Elbette ki tarihi arka planına baktığımız zaman Rusların Boğazlarla ilgili istekleri olacaktır değerli arkadaşlarım. O yüzden Boğazlar konusu çok çok önemlidir. Ve günümüzde değeri de önemi de çok çok artmıştır. Baktığımız zaman SSCB'nin dağılmasından sonra eski Doğu bloğu ülkelerinin yani nedir? Rusya, Bulgaristan, Ukrayna, Romanya. Batı ile ilişkileri giderek yoğunlaşmaya başlıyor. Bu ülkelerin Batı ile ilişkilerinde Boğazlar yeniden büyük önem kazanıyor. Çünkü Batı'ya açılan en önemli kapı nedir? Boğazlar ve değerli arkadaşlarım Petrol, gıda başta olmak üzere pek çok ürün ne yapacak? Gemilerle boğazlardan geçecektir arkadaşlar. Burada baktığımız zaman B şıkkındaki Milletler Cemiyeti'nin dağılmasıyla bir etkisi olduğu savunulamaz değerli arkadaşlarım. Ancak diğerleri doğru de doğrudur değerli arkadaşlarım. Yani savunulabilir. Bir diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı'nın nedenleri arasında gösterilemez? Bakalım. İtalya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan umduğunu bulamaması. Evet değerli arkadaşlarım, bu doğrudur. Versay Antlaşması'nın Almanya'ya getirdiği zorluklar. Evet değerli arkadaşlarım, bu da doğrudur. Fitilini ateşleyecek çünkü. Japonya'nın Mançurya'yı işgal etmesi. Bu da doğru. Amerika'nın Hiroşima'ya atom bombasıyla saldırması değerli arkadaşlarım. Bu zaten İkinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşecek. O yüzden nedeni değildir. Cevabımız D seçeneği. 1929 ekonomik buhranı var değerli arkadaşlarım. Bu da doğrudur. Bir diğer sorumuza bakalım. Birleşmiş Milletler aşağıda verilen hangi konferans sonucunda resmen kurulmuştur? Birleşmiş Milletler değerli arkadaşlarım San Francisco konferansında 1945 tarihinde 51 ülkenin katılımıyla ne yapacak? Resmen kurulmuş olacak. Burada doğru cevabımız A konuşamadım. A seçeneği değerli arkadaşlarım. Cevabımız San Francisco konferansı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Son sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Artık Türkiye ve Gürcistan arasındaki en önemli ekonomik bağ aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlarım, Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı Azerbaycan Bakü yakınlarındaki değerli arkadaşlarım bir terminalden geliyor bu. Ve Türkiye Akdeniz kıyısında Ceyhan Deniz Terminaline Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye üzerinden geçerek taşıyan bir petrol boru hattıdır bu. Bakü-Tiflis-Ceyhan. 3 ülke için ekonomik olarak da önemli bir yere sahiptir. Cevabımız burada B şıkkı olmuş olacak. Bu sorumuza birlikte denememizin sonuna geldik. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun.